Arkadaşlar çıkıyorum. Eşyalarımı hazırladım. Ee, şimdi babam da araba yüklemeye başladı. Ee, vallahi gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Kendine iyi bak, tamam mı? Tamam mı? Uuu. Bir de bunları da vedalaşayım. Çocuklar görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz Allah'ım. Uuu. Tamam mı? Bak Allah'a emanet.
Makinesine ihtiyaç var.
Moment of truth.
yirmi iki altı. Çok güzel.
Süper. <laughs> Diğeri çıkacak ama galiba.
Moment of truth. Bu ne ya?
Şaka. Ay ödüm bokuma karıştı. Yine oturur ağlar bırakırdım. Vallahi valizi bırakırdım. Arkadaşlar turist kafilesi getirdim. Havalimanı gezdirmeye. <laughs> Şimdi check-in'imi yaptım. Ee, şey almaya gidiyoruz. Çıkış şarj pulu almaya gidiyoruz. Ee, valizlerim ağır çıkmadı. Çok mutluyum. <laughs> Yemin ederim dünden beri bu yüzden kafayı yedim. Şimdi bunu alacağız. Babam çok tecrübeli bu pulu almak konusunda bu makinelerden.
Kaçıncı? Tabii ki.
Gerçekten.
Bir tane.
Arkadaşlar e, ev arkadaşım, ev arkadaşlarım beni yolcu etmeye geldim. Şimdi kapıya çağrılıyorum. Yüklendim her şeyimi. Çok acelem var. <laughs>
Genç modacımızın
İçerideyim. Bakın ailem burada. <laughs> Arkadaşlar içerideyiz. Bu benim İstanbul Havalimanı'na ilk gelişim. Ve yani şu an şok içindeyim. Biliyordum yani aşırı büyük olduğunu ama bu kadar çok marka beklemiyordum. Bak, aradığınız her şey var şu an. Gucci, Fendi, Louis Vuitton, Dior. Ya çok yorgunum, yoksa gerçekten gezerdim. Belki bir önlerinden dolaşabilirim. Arkadaşlar literal bir sanat galerisi görüyorum. Şok ötesi şok içindeyim. İyi ki etrafı gezmemişim çünkü zaten çok yorgunum ve üstüne beş bin iki yüz kat olduğu için yani pertim çıkardım muhtemelen kapıyı bulana kadar. Hala arıyorum. Aha yani. Rabbime şükürler olsun buldum ve geldim.
Havalimanı'nda New Jersey, Newark Liberty Uluslararası Havalimanı'na uçuşumuz on bir saat on dakika olarak planlandı.
Uçaktayım. Ee, birazdan kalkacağız galiba. Çok heyecanlıyım. Ee, şu anlık film izlemeyi düşünüyorum bir süre kendimi oyalamak için. Sonra belki uyurum ama uyumamaya çalışacağım ki gidince jetlag olmayayım. Bu sinemada gitmek isteyip ve e, gidemediğim bir sürü film var. Sırada onları gezerim diye düşünüyorum. Mesela Barbie'den başlayayım.
Masks will drop down automatically from the service unit above your seats. Pull the nearest mask immediately.
Abi dışarıda bekleyen kadın çok kişi var ama üzgünüm. <laughs> Şu an eee, kaçıncı saatteyim bilmiyorum ama gayet iyi gidiyoruz. Hiç heyecanlı ya da duygusal hissetmiyorum. Sanki hep gittiğim bir yere gidiyor gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum. Eee karnım doydu. Gayet rahatım. Eee, film izliyorum. Süper gidiyor şu anlık. Tuvalet turu. Arkadaşlar Amerika'dayım. Ve valizimi gördüm şu an. Şuradan valizimi alacağım. Of, bir saattir konuşuyorum, anlatmamışım. Neyse arkadaşlar, geldim. Çok şükür evdeyim. Çok şükür evdeyim. Hayatımın en stresli yolculuğuydu. Ee, taksiciyle bir türlü anlaşamadım. Böyle ücreti söylüyor. Bu, bu anlamıyorum. Yani total fiyatı soruyorum ama bir şey diyor falan filan ve hani çok yavaş konuşuyordu. Böyle yaşlı bir adamdı ve hani çok yavaş konuşuyor, çok içine içine konuşuyor falan ve bir noktada saldık ikimiz de ve ben adama yüz elli uzattım, yüz elli dolar uzattım ve para üstü vermedi. yüz yirmi yedi alması gerekiyordu. Bir de artı tip alacaktı ama hani yüz elli bilmiyorum yapıyor mu. Neyse hadi yapsın. Neyse sonra böyle New York'a geldik. Şeye, Brooklyn'e geçtik ve adam eee, böyle navigasyon sağa dön diyor mesela. Dönmedi. Bir yerden dönüşü kaçırdı. Böyle geldi. Sonra New York'ta bir caddeden gidiyoruz. Navigasyon sağa dön diyor, dönmüyor, düz gidiyor. Sağa dön diyor, dönmüyor falan ve aşırı yavaş bir şekilde gidiyor zaten. Sonra böyle en son karşımızda bir işte böyle kırmızı beyaz böyle baca gibi böyle duman çıkan şeyler oluyor ya New York'ta. Onlardan var bir tane ve adam ona doğru yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Ben başladım alo hani falan, pardon hani. Ve bir anda böyle durdurdu hani arabayı yana kırdı. Anladığım kadarıyla adam uyudu falan şoför koltuğunda. Aşırı korkunçtu. Yani genel olarak çok stresliydi o kısım. Eve varmak kısmı. Ve şeyden de çok korktum. Sim kart aldım ama yanlış bir şey aldım. Almışım sanırım. Ya da internetsiz zaten ama çalışmadı bir türlü. Çok fazla yerde çekmedi oldu falan. Ee, ondan sonra işte şey. Ben de eve geldim hani ve böyle işte şeyden çok korktum yani evi bulamayacağım ve sokakta kalacağım gecenin bir vakti falan filan diye. Neyse ki buldum ve geldim. Ama onun işte uçak çok iyiydi bu arada. <laughs> Size hemen bir ev turu yapayım mı? Ay. Evet, burası banyo. Gayet tatlı. Buradan salona geçiyoruz. Burada küçük bir mutfak ve air fryer var. Beni çok mutlu etti. Her gün patates yapar dururum. Burada küçük bir masa. Burada ders çalışıyorum. Salonun geneli böyle. Küçük bir oturma grubu ve televizyon. Ee, ben sanırım e, ev arkadaşım yok bir ay. Tek başıma kalacağım. Ev arkadaşımın odasında kalacağım. Şu anlık böyle bir oda. Diğer odada da tek kişilik bir yatak var. Bir tık daha küçük.
Ee, böyle şimdi valizlerimi yerleştireceğim. Yarın sabah kaçta okulda olmam gerekiyor zaten, onları hesaplayacağım. Bakalım. Çıktım şimdi, evimin kapısı şu. Ee, ve şurada böyle sanat eserleri var, o yüzden tatlı. Ee, şimdi Kings Highway Caddesi'ne yürüyorum. Oradan metroya bineceğim. Çok mutlu sayılmam. Arkadaşlar kayboldum ve Times Square'a çıktım. Şu an yani Times Square sosisçisini arıyorum. TikTok'ta yayın açan. Çok moralim bozuk. Oryantasyonu kaçırdım zaten şu an. Çok geç oldu. Yani çok geç olmadı da yani. Hı. Gerçekten hayatımın en kötü günü. En son ne anlattım bilmiyorum ama sim kart aldım. Ee, şu an okula yürüyorum. Çünkü yine metroyu bulamadım. Çok az kaldı. Galiba görüyorum. Gerçekten ağlayacağım yani artık mutluluktan yani. <laughs> Kızlar çoktan girmişler içeri. Yine yanlış yere gelmişim. Gerçekten sabrımın sınandığını düşünüyorum artık.
Whether it's your first time at a college or you're returning to continue pursuing your academic dreams, remember this feeling of excitement and anticipation.
Şimdi biz Selen'le aynı oryantasyon grubundayız. Neyse ki. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi sınıfımıza gidiyoruz. O elimizde biraz vakit geçireceğiz. Ben I D çıkartmak için e, kendisiyle konuşacağım. Building ve bu, bu, bu yürüyen <laughs> merdiven type'ı beni inanılmaz şaşırtıyor ve bu yani direkt. Arkadaşlar şimdi yemekhane sırası dünyanın en uzun sırasıydı. Sonra neyse ki bizim O L'imiz gelip, burası bize biraz göstereyim. Burası okul girişi. Burası girişi. Gelip dedi ki international studentlar başka bir katta yemek yiyecek, gelin. O yüzden şu an muhtemelen daha çabuk yemek yiyebileceğiz. O yüzden çok mutluyum. Arkadaşlar <laughs> şimdi e, Ultimate Taste Test e, şeyi, evet.
Arkadaşlar. Test, testler geldi gene.
F I T'deki ilk lunch'ımızı şimdi tadacağız.
Evet.
Selen sen tat. Ben çünkü biraz yolum uzun oraya.
Hmm.
Ben e, uçaktan beri açım. Literal sabah üç oluyor yani. Buradaki sabah üçten beri açım.
Hmm.
<laughs> Hı hı.
Hmm. Hı hı.
Bu arada hayatımda ilk defa tofu deneyeceğim.
Ha, evet, ben o yüzden tofu aldım.
Hı hı.
Bok gibi. Öyle mi? Bakacağım şimdi ona.
Hı.
Bu ne? It's weird.
Sosundan dolayı çok Türk yemeği vibe olmuş.
Mm-mm. It's
What's tofu?
About tofu. Basically, it's beans.
Mm-hmm.
Hı hı.
Oh.
We yes, we we smash the beans and
Mm-hmm.
Hı hı.
make it like um into like a water and make it um frozen.
Mm.
Tofu.
Oh, like a jelly. Cool.
Arkadaşlar, e, bugün Amerika'daki ikinci günüm. Sabah oryantasyona gittim. E, daha iyiydi. Bugün ben de daha iyiyim. E, belki storylerimi izliyorsanız biraz sabah sizinle konuştum. O yüzden herkesin böyle feedbacklerini almak çok iyi geldi genel olarak. Yani çok tatlı şeyler yazmış herkes. O yüzden yani konuşmak da iyi geldi bu konuda. Şimdi öncelikle böyle bir e, bez çantamız var ve yani muhtemelen F I T yaptığı için kumaşları çok kaliteli. Çünkü tişört de vardı. Tişörtüm evde, onu eve gidince gösteririm. Ama yani bunun kumaşı çok iyi. Şimdi bugünkü oryantasyonda böyle bir bize bir kağıt verdiler. Gösteriyorum. Ee, şimdi bize böyle bir kart verdiler. Ee, bir sürü böyle standların olduğu bir seminer gibi bir şey. Hı. Ve orada işte standlara gidip onlarla konuştuk ve işte her konuştuğumuzun böyle stamp'ini aldık ve onlar bize hediyeler verdiler falan gibi bir şey. Ee, önce de ilk olarak bu dosya. Ee, bayağı yardımcı oldu o an. Çünkü hani çok fazla kağıt dağıtıldı zart zurt. Ve biraz böyle işte okulun e, servisleri hakkında bilgi edinmiş olduk. Ee, şimdi dur şunu bir çıkartayım çantamdan. Bir F I T bottle'ımız var. İlk başta bunu benim çantama koymamışlardı. Sonra gidip istedim tekrar standtan. Ee, o yüzden artık var. Çok mutluyum. Ee, sonra Health Center'dan böyle bir şey dağıtıyorlardı. Ee, Sun Chips diye bir şey. Ve ben bunun sağlıklı olduğu için çok çirkin olacağını düşünürdüm ama e, hiç değildi. Tadı çok iyiydi. Tadı böyle Pringles'ın Sour Cream and Onion'ın böyle çok daha güzeli gibiydi. Bayağı sevdim. Böyle bir şey var. Bunu galiba Selin'e vereceğim. Çünkü onun çantasından çıkmamış ve çok istiyor. Bu da böyle işte kart tutucu. Sonra şey, e, kampüsteki işte violation'la mücadele gibi bir şey vardı. Hani her açıdan e, mücadele, her açıdan şiddet falan. Onların dağıttığı böyle bir e, lavanta bitkisi e, seti gibi bir şey. İçine daha hiç bakmadım ama hani lavanta yakıyorsun basically. E, ve bu da nane e, bitkisi, tohumu. Gerçekten evde küçük bir bahçem olacak bundan sonra. Yine Health Department, dur bu değil. Şey dağıtıyordu. Bunu bu arada okulun e, Fab Lab yani Print Center'ında üç boyutlu yazıcıda basmışlar. Dağıtıyorlar yani sticker yerine. E, bunu kim verdi? Career and Internship Service. Yani işte e, internship ne Türkçesi? Staj istiyorsanız ulaştığınız servis verdi. Bu şekilde bir aynalı tarak. Ve bunun arkası açılıp e, dikiş kutusu gibi bir şeyi var küçük. Böyle bir şey. Böyle bir bandana. Bumble'ın dağıttığı bir şeydi ve bizim O L'lerimizden biri Bumble'ın da çalışıyor galiba. O yüzden e, Wish You Were Here diye bir şey dağıttı. O L de bu arada işte orientation leader. Yani oryantasyonda hepimizi on tane gruba ayırdılar demiştim ya, demiş miydim? E, o grupların liderleri, üç tane liderimiz var. Bu kütüphanenin sticker'ı. Böyle gülen bir Ee, kitap çok tatlı. Böyle bir düdük var. Bunu anahtarıma astım. Hem düdük hem de ışık yakıyor. Bu böyle bir hand sanitizer. Çok tatlı. Bunu da Health Service dağıtıyordu. Şu e, It's Time for K-Culture. E, New York'taki işte böyle Korean art, food, beauty performances and more. Yani Kore kültürünü anlatan bir böyle haritasal bir şey. Bu da çok tatlı. Şimdi Macy's'deyiz. Kızlar bir alışveriş falan yapıyorlar. Ben henüz bütçem ona yetmediği için bakmıyorum. O yüzden dedim size biraz konuşayım. That's all. Bye bye. Asıl unutmuşum böyle <laughs> en önemlisi turuncu bir ajanda ve kalem dağıttılar ve yani favorite color'ım ne oldu nereden biliyorsunuz? Hepsine turuncu basmışlar ve böyle tatlı bir defter. Bu kadardı. Gerçekten gidiyorum artık. Ah, hayır, asıl en önemlisi. Ee, bugün işte oryantasyonda sınıfça böyle işte yani Group on olarak böyle bir Kahoot falan oynuyorduk bilmem ne ve e, Kahoot'tan bu küçük dinozoru kazandım. Okey galiba. Biraz vlog çekmek için iyi olmayı bekledim. Ee, ama şu an daha iyi hissediyorum. Biraz daha alıştım. O yüzden bir market alışverişine çıktım. Ee, size onları göstereceğim. Önceden aldığım bazı şeyler vardı. Onları da gösterebilirim. Ee, Family Size Cheerios aldım. Çünkü çok severim ve Türkiye'de çok pahalı bir şey bu. Ama burada Family Size'ı beş dolardı. Böyle bir makarna aldım. Bu Good and Gather bana daha sağlıklı bir vibe'ı veriyor. Ve ona rağmen her şey daha ucuz diğer şey, ürünlere göre. O yüzden çok fazla bunun ürününü aldım. Sun Chips diye bir cips aldım. Bir de bunun kırmızı rengini aldım. Biraz yedim. Biraz mı? <laughs> Bilirsiniz Türkiye'deyken hiç de böyle işte sağlıklı yaşayayım falan gibi bir derdim yok. Ee, ama nedense Amerika'ya gelince her şey böyle çok yapmaymış ve çok şekerliymiş ve hiçbir şeyin içinde bir nutrition yokmuş gibi hissediyorum. O yüzden biraz daha bunlara yordum kafamı. <laughs> Sonra şöyle iki tane kurabiye okulda vermişlerdi, yanıma aldım. Çay aldım. Lipton çay. Yüzlü. Hiçbir şeyin küçük paketi yok. Yani garip şekilde her şey hep aşırı büyük paketlerde. Hani mesela Türkiye'de cipslerde bir büyük boy, bir orta, bir küçük olur ya işte. Burada hepsi genelde tek boy ve o boyda party size hani. E, o yüzden çayın da küçüğü yoktu. Yüzlüsü vardı sadece ve bana Türkiye'den daha iyiymiş gibi geldi. Hem belki Amerika değil, daha aromatik sanırım. Yani böyle demleme çay gibi tadı. Ki sallama çayı da bence hiçbir zaman demleme gibi olmaz. Ee, bir de zaten bilirsiniz ki Türkiye'de üretilen her ürünün iyisi yurt dışına gittiği için önce <laughs> ee, daha iyi geldi tadı. Bir de şimdi bekleyin. Bugün de Target'a ve Marshalls'a gittim. İkisi de evimin çok yakınında var. Marshalls'tan böyle havlu aldım. Bu vücut havlusu. Bir de böyle üçlü aldım. Bu Türkiye'de üretilmişti. Böyle bir terlik aldım. Olacak mı diye çok merak ediyorum. Okey. Şimdi sonra gelelim dev Target alışverişime. Ben Gather'ın yumurtasını aldım. Large olanını ve iki dolardı. Yani bir doksandı hatta galiba. Paper towel aldım. Everything Bagel aldım. Yani Everything Season'lı bagel. Ee, işte haşhaş, susam, zartı. Çünkü sabah yumurta işte yaparken bunu kullanırım diye düşündüm.
Scrub Mommy aldım. <laughs> Bütün TikTok severlerin e, fanı olduğu o şey. Çünkü bulaşık yıkarken ne bileyim aynı süngeri kullanmak istemedim ev arkadaşımla. Hani yine karışacak, aynı bulaşık kullanıyoruz da işte ne bileyim. Instant oatmeal aldım. Bunu sıcak sütle karıştırıyorsunuz falan. Hani ya süt ısıtabilirim diye düşündüm ya da e, belki soğuklu da olursa diye böyle bir şey aldım. Çünkü tarçın ve elma olduğu için hani daha böyle tok tutar diye düşündüm. Aynı markanın marinarasını aldım. Bunu da işte mar- e, makarnaya koyacağım. Nutella aldım. beş dolardı. Böyle bir multivitamin aldım Centrum'un. Ee, bunu Duru Türkiye'den bana getirmişti. Ay, Amerika'dan bana getirmişti e, Work and Travel yaptığında. Ve bana gerçekten çok güzel gelmişti. Bu e, mor olan şey diyor işte Support Energy, Immunity, Metabolism ve Healthy Appearance. Ve gerçekten bana Healthy Appearance verdi gibi hissetmiştim. Hani cildime çok iyi geldiğini hissetmiştim. Bilmiyorum psikolojik mi ama e, hani çok uzun süre devamlı kullanmıştım ve çok güzeldi. O yüzden yine aynısını aldım. Bu yirmi dolardı. Hani aldığım en pahalı şey sanırım buydu. <laughs> Ama e, aldım yani. Burt's and Bees aldım. Kendi Burt's and Bees'imi yine Duru getirmişti Work and Travel'a gittiğinde. E, dibini sıyırıyorum artık. O yüzden ikilisi yedi dolardı. <laughs> Bir de Pantene aldım. Türkiye'deki şampuanımın aynısı. E, çünkü iyi geliyor benim saçıma Pantene. Bayağı sevdim. Yani o ideal e, kombomu buldum saç ürünü olarak. O yüzden bunu aldım. Ve böyle bir large Target bag aldım. Arkadaşlar şimdi geldik. Tabii ki biraz <laughs> biraz fall estetik olduğu için şu an o kadar da böyle yeşil bir park gibi değil yani. Bir Türkiye'nin o güzel parkları gibi değil. Ama ok yani, bakın. Size de biraz gezdireyim. Şimdi şu kapıdan girdik. Abi bir fayton var.
otuz kez böyleyim ben sana doğru.
Bakın neredeyiz? Met'teyiz. <laughs> Met'e geldik ama kapalı. Yani giriş almıyorlarmış. Ee, zaten saat de geç bu arada, tahmin etmiştik. Ee, şimdi bir metro durağına doğru yürüyoruz. Böyle parkın içinde bulup falan. Ee, böyle ben artık bu vlogu burada kapatayım ki bunu editleyeyim. Ki yeni New York vlogları atabileyim diye düşünüyorum. Ee, o yüzden sizi şimdilik öpüyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bye. Videoyu editlerken fark ettim ne kadar hiç açıklama <laughs> vesaire yapmadım ve biraz anlayabilirsiniz belki mental sağlığımın ne kadar kötü olduğunu o günlerde. Ee, bazı update'ler yaşandı. Evden çıktım, yurda geçtim, okulun yurduna. Ee, çünkü biraz anlayabileceğiniz üzere kötü günler geçirdim diyeyim. Yani hem birazcık işte taksicinin e, şoför koltuğunda uyuması ve neredeyse e, bir yere çarpıyor olmak beni açıkçası söylemek gerekirse travmatize etti. Ve ondan sonrasında hani hem jet lag'ten sürekli böyle uyuyamıyorum, aşırı insomnia çektim ama böyle bir depresyona doğru gerçekten çekildim yani ve ben belki anlayabilirsiniz. <laughs> Yani genel olarak mental olarak çok stabil bir insanım ve genel olarak çok mutlu bir insanım. Ee, korktum gerçekten. Ee, bu kadar kötü hissediyor olmaktan yani. Gerçekten her E, yaşam kaynağım elimden alınmış gibiydi yani ve hani zaten kötü olduğum için dışarı çıkmak istemiyorum. Dışarı çıkmayınca hani etrafta sevdiğim bir şey yok, sevdiğim kimse yok, sevdiğim bir olay yok. Hani çok uzaktaydım, kızlardan uzaktaydım, okuldan uzakta kalıyordum vesaire. O yüzden çok zorlandım. Ve ufak bir hesaplama yaptım. E, bütçe hesaplaması yapıp, e, uygun bir yurt, yani okulun yurtlarından uygun olanına geçtim ve uydurabildim hesabımı diyeyim. Çünkü toplu taşımaya verdiğim parayla buradaki vermediğim para biraz eşitlendi vesaire falan ve, e, sonradan geçtiğim için <laughs> normalde okulun en pahalı yurduna bizi atıyorlardı ama sonradan geçtiğim için uygun fiyatlı yurda geçebildim. Çünkü pahalı olan dolmuştu neyse ki. <laughs> Ve gerçekten her şerde bir hayır varmış yani. E, şu an gördüğünüz üzere çok mutluyum. Yani bir sonraki vlogumda çekmeyi bitirdim bu arada, çoktan haberiniz olsun. Zaten her şeyi gösterdim. Yurdu, işte okul hayatını vesaire vesaire. Eee, sadece işte biraz bu vlogun neden bu kadar boş olduğunu söylemek ve bir açıklamak istedim. Hem de kendime de hatıra olsun <laughs> istedim. Böyle yani. Ee, gerçekten çok zordu ilk bir haftam. Ama atlattım, şu an yoluna koydum. Gerçekten böyle evde o kadar güvenli hissedemedim ki çok uzun süre boyunca. Hani hem bulunduğum mahalleden dolayı hem evin çok eski vesaire olması, e, çok uzakta olması işte dediğim gibi kızlardan gerçekten beni çok kötü etkilemişti ve ilk yurda geçtiğim gün yani o kadar güzeldi ki yani sonunda rahat uyumak, güvenli bir yerde olduğumu bilmek, yemek, yemeğe her zaman erişimimin olması vesaire. Ee, İlginç bir tecrübeydi. Kendimden de beklemiyordum bu arada bu kadar kötü olmak ve bundan kötü etkilenmek, zorlanmak diyeyim. Çünkü hani ben lise ikide ayrı eve çıktım. Lise on beş yaşından beri şehir değiştirip <laughs> duruyorum yani. Ee, o da beni şaşırttı. Yani beklemediğim bir şekilde zorlanmak falan. Böyle kendimi çok güçsüz hissettim bir noktada. Hani zorladım o yüzden o eve alışmaya. Ee, ama gerçekten şu an her gün şükrediyorum. Hmm, İyi ki denemişim burada geçmeyi ve iyi ki yani hesaplamışım. İyi ki hani güçsüz olmaktan da korkmamışım ve buraya geçmişim diyeyim. Ee, o yüzden şu an çok mutluyum. Dediğim gibi buradaki daha mutlu kısmını da bir sonraki vlogda göreceksiniz. Sizleri öpüyorum. D M'den yazdığınız her şey için de çok teşekkür ederim bu arada. Gerçekten çok duygulandım yani çok çok garip. Bu kadar çok insanın, ya bu yolda gerçekten beraber olduğumuzu çok iyi hissettim. Ve görüşürüz. That's all. Bye bye.